Sel Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız beyler?
İyi, sen nasılsın?
Longa gidiyorum ben.
Mavi yavaş.
Yavaş.
Burada bir kişi var.
İki tane var B'de.
Oğlum bombayı gördüler. Lower'a gitmem abi.
Longa git longa.
Karda var bir tane.
İki tane B var. O A'ya oynar.
Short'tan girdik.
Öyle artık amına koyayım ya.
Çekil be, çekil be.
B'de mi?
City'de. City'nin içinde. City'de. City'nin içinde.
Oyuna bak. Alo. Oyuna bak alo.
Kursana mor bombayı.
Baba kuracağım bir dakika.
Short var.
Long'da var.
Öldü.
Long'da var.
Skinny tendim. Arkadaşlar YouTube'da yayındayız. Gamer Yunus, watch me and follow me.
Şu anda yayında mısın?
Evet evet. Evet yayındayız birader.
Görüyorlar mı? Görüyorlar.
Sesini duyuyor ya salak.
Long'dan girdin mi?
Ezik.
Girdim de şeyde var.
Top. Tüfek.
Site'da. Smoke'un içinde orası çocuğu.
Hu. Sherlock Holmes'da bir şey var ya.
Yok içeride.
Hepsi hepsi kafa gidiyor artıklarının.
Sercan dokuz yüz on üç abone mi olmuş lan? dokuz yüz on iki idi. dokuz yüz on dört üç kişi abone olmuş bana. Hayır olsun ya. Sayfanın bahtı mı açılıyor acaba?
Oğlum biz niye bir yere düzgünce rush yapamıyoruz ya? Longa çıkma.
Sayfanın bahtı mı açılıyor acaba Sercan?
Öndeki adam geri döndü.
Bak gelmiş ya.
Sayfanın bahtı mı açılıyor acaba diyor.
Öldü.
Seslere baksana.
Anneanne sikeyim pompalı pompalı.
Ya, alınan sesimi kısmışsın sen açık.
Rampada, rampada.
Açık oğlum, sonuna kadar açık. Rush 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 beklemeyin abi burada. Koşa koşa girin.
Baba gelirsene kurban olayım ya.
Gel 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 rampa. Rampada var bir kişi. Tamam işte bu kadar ya. Bu kadar. Kur bombayı lan. Bomba bendeymiş ya. Arkadaşlar şu anda canlı yayındayız. İzlemek isteyen varsa buyursun, katılsın, abone olsun.
Gamer Yunus, watch me and follow me.
Ne kanalın adı ne?
Yorgunlar T V.
Gamer Yunus.
Yorgunlar T V.
Yok.
Yorgunlar T V.
Yorgunlar T V.
Aynen.
Dur bulacağım bir dakika.
Kaçtı o.
Aynen.
Oğlum bombayı sen mi attın amına koyayım? Ben de bir adam attı zannettim.
Gel B'ye dönelim.
Linki attım bak oraya.
Hani kanki Yorgunlar T V yok.
Gamer Yunus'a baksana, Gamer Yunus.
Ben varım birader. Watch me and follow me.
Gamer Yunus değil ya. Bak ben salağa. Yorgunlar T V yaz çıkar.
Ne bu?
Bak attım oraya linki.
G mi lan o?
Q Q. Küçük Q.
Prim vermeyin şuna ya. Prim vermeyin.
Küçük Q.
Takip etmeyin onu. Beni takip edin.
Oh.
Ya bombayla niye koşarsın?
Tamam.
Gamer Yunus, watch me and follow me. Dıgıdı fighter, dıgıdı P T. Baba global fighter.
Köşede açtım, açık duruyor sizin için.
Beni de takip ettin mi birader?
He, takip ettim seni de.
O yorgunları takip etme ha. Prim yapıyor benden.
Ya beynini sikerim şimdi seninle.
Vay amına.
Salağa dedim ya.
Terk ettim kanalı ya, bağlantısı yurtta.
Salağa söyledim ya gerizekalı.
Ya dönüp beni nasıl vuruyorsun amına koyayım ya.
İnsanın böyle arkadaş olur mu amına koyayım? Al çöpe siktirsin gitsin.
Ama kanki iki kişi izliyor be. Yok, bir kullanıcı izliyor.
O da sensindir amına koyayım.
O da benim.
<laughs>
<laughs> Şimdiden başladık beyler. Bak bak.
Gamer Yunus, watch me and follow me.
yedi dakika önce başlamış ama ya.
üç tane abone kazanmışım bugün durduk yere. <laughs> dokuz yüz ondu.
Gamer Yunus, watch me and follow me.
Yeter amına koyayım.
Salak abi o salak deli o. Zihinsel engelli o.
Belli amına koyayım.
Bu da
Amına koyduğum. Aa!
Lütfen abi ona kazanmışsın dedim.
Nerede?
Gamer Yunus, watch me and follow me.
Var mı A P oynamak isteyen? Yeter amına koyayım.
Salak abi o salak deli o.
Gamer Yunus.
Zihinsel engelli o.
Belli amına koyayım.
Bu özel smoke mu bu amına koyayım buraya?
Bir tane var ha.
Yanlış da flash attım.
<laughs>
Adam B girdi lan.
Amına bombanı sikeyim. Amına kodumun çocuğu.
City'de A P var.
B dön B. Ananı sikeyim. <laughs>
I am from Global.
Amına koyduğum.
Var mı?
Gamer Yunus, watch me and follow me. Gamer Yunus.
Long gel long.
Bitti.
Nasıl bir aim var bu çocuğun ya. <clears throat>
Sniper var.
A-site.
Bir ihtimal. Of. Karşı full global herhalde ya.
Adamların T P taşmasına baksana amına koyayım. İşsiz gibi oynamışlar. <clears throat> Kırmızıya dönmüş T P taşması adamların.
Ne kadar oynadılarsa amına koydum çocukları. Amına koydum oğlu.
A F K şu adam ya, atın gitsin.
Ya öl artık ya, öl artık, öl amına kodumun oğlu, öl.
Dıgı dıgı fighter, dıgı dıgı G T, dıgı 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 dıgı.
Mavi A F K sana.
Atın salağı oynayı.
Oğlum adam yakınmış lan.
Baba Global Fighter.
Adamlar bence izliyor ya.
Ben aim'i değiştireceğim ya, hiç oynayamıyorum bu aim'le. Aimless oldum ben.
Bombayı da oraya bıraktım ki gelirsiniz diye amına koyayım, ölmüşsünüz ya.
I am a hard young.
elli beş saattir kendin oynuyorsun oğlum.
O de bomba pustu bekliyor. Bak ölecek şimdi.
Ölme bari be.
Bize gelince vur zaten. Amına kodumun oğlu.
Dıgı dıgı fighter. Dıgı dıgı G T. Dıgı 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 dıgı.
Ya baba gelmiş de bakın sana kurban olayım ya.
Dark dark.
Bak kör attı, bir bok görmüyoruz ki.
on beş kişisiniz orada ya.
Sen de kördük.
Oğlum geldi lan, kapı geldi. Alo alo. Git benim A W P'm al ya yerde.
I am a hard young.
Yani senin moderatör olarak atadım oyuna.
Monster.
Şey kanala. Yaz bakayım bir. Rengi renk.
Ben yapacağım.
Re-
Senin gelişmeni önlemek için her şeyi yapacağım.
Yaz bakayım rengi değişti mi yaz. Mavi oluyor diye biliyorum ben moderatörlerin rengi. Bir de kılıç mı kılıç bir şey oluyor. Yazsana bir Google'dan şey YouTube'dan. Hadi ya.
Yazamam ya.
Hadi yaz.
Yazmıyorum ya, bana ne. Adama selam veriyoruz, burada çıkıyoruz amına koyayım.
Yaz hadi.
Yazmıyorum.
Çıkartıyorum o zaman seni ya moderatörle.
Bir atamıyorum. Sikim ne olur atma.
Senin gibi salağı kim yapsın amına koyayım.
Baba Global Fighter.
Arkadaşlar bu deli bu gerizekalı yatalım oyun sonu.
Şimdi bile atsak yeri var. Çok konuşuyor.
Olabilir atalım.
Kim
At.
Oylayın.
uğraşsam maviyse muteledim bile amına.
Oylayın atalım.
Mutele değil mi? <laughs>
Short geldi.
<laughs>
Ben de, ben de muteleyim bari.
Short geliyor bir tane, üç tane oldu.
<clears throat>
Eyvah.
Oyun bitse de aim'imi düzelteceğim ya. Başka aim yapacağım.
Yıllardır aynı eğimle oynuyordun, ne oldu?
Yok.
Gelin artık yardıma. Aa, on iki canım kaldı. Tek mermiye düşeceğim şimdi.
Adamın nişangahını kopyaladım. Onu bir de şey yapacağım. Beyaz renkli yapacağım. Onu deneyeceğim. Oyun bitse de aim'imi düzelteceğim ya. Başka aim yapacağım. Baba Global Fighter.
Ha yeter amına koyayım ya.
Yıllardır aynı eğimle oynuyordun, ne oldu?
Bir sus ya. Gelin artık yardıma. Aa, on iki canım kaldı. Tek mermiye.
Mid var.
Ben sen
Baba Global Fighter.
Lower'da. Lower lower merdivenlerde. Bomba da orada.
G T.
Gel gel bomba düştü gel. Bombayı düşürdüm, tünele gel arkadaşlar.
Can az.
Ben de canım az.
Mic off.
Ya yanlış başlattım ben. Etkileyin amına.
Erfan please, Erfan verin ya, atın şu salağa.
Yanlış sen, seni atacaktım, ona ona bastım yanlışlıkla.
Onu da atın ya. Silver iki zaten amına kodum Nezi. Kolsuz.
Geldi. B'ye geçebilir.
doksan bir vurmuşum zaten.
Baba Global Fighter.
Allah'tan bir kula bassın amına koyayım.
Gamer Yunus, watch me and follow me.
Gamer Yunus kırk yaşında amına koyayım. Senin sesin hiç öyle gelmiyor. Çok büyük bir yalancı gibisin aynı. Ağzın yüzün yalan gibi aynı. Nasıl yapabiliyorsun ya?
Short geçti.
Nasıl yapabiliyorsun?
Site var bir tane. Side'e kuruyor.
Drop atın.
Robot'um diye.
Drop at birader.
Ne siktirek gidek.
Mic on.
Drop atsana bana da at. Bana da at Messi.
Mic off.
Bacını sikeyim, bacını bacını.
Niye sövüyorsun oğlum adamı?
Mic on.
Attı bu salağı ya, siktirsin gitsin. Yayınımı küfrediyor. Yayın, yanımda, yayınımda. Yayınımı lekeliyor benim.
Yayını sikeyim. Bir kişi izliyorsa o da sensin amına koyayım. Ezik.
Short girdiler.
Arkadaşlar oylama yapsanız da atın şu salağı.
Zordan mı? Loser.
<clears throat>
Evet at.
F bir F bir. Ver ver.
Ver F biri. Ver.
Vermenin bacısını çıkartma.
Yemek yiyorum bir de amına kodumun oğlu.
Bacını çıkartırım ha bacını. Bacını bağlarım. Çözmem de bağlarını kalır orada. Beni atamazsınız oğlum oyundan.
Kim basmadı bassın ya. Bassın ya fana da gitsin ya.
Mor benim arkadaşım, atamazsınız beni.
Mor benim gerizekalı.
Evet sen benim arkadaşım değil misin? Düşman mı oldun şimdi?
<laughs>
Daha düne kadar karım sik demiyor muydun sen bana?
Bomba short'a düştü.
Sercan buradan banlanırız ha bu YouTube şeyden.
İki short biri low.
Amına.
Mal mısın oğlum sen birader, salak mısın sen? Mor. Amına koydum moru.
Ya siktir git arkamda önümde ne geziyorsun amına kodum salağı.
Abi bomba short'a düştü.
Gamer Yunus, watch me and follow me.
Lavra git Lavra.
A K var burada.
Dıgıdık Fighter. Dıgıdık G T.